Arkadaşlar şu anda değişik bir kara parçasına geldik. Burada çok enteresan bloklar var. Bunlar neymiş? Boğulmam değil mi? Ya in in, niye boğulacaksın ya? Bu ne la? Vallahi değişik bir tane toprak şey mi, tuğla mı ne? Ne o? Vallahi bak balon kafayı aldı, ben alamadım. Nasıl ya? Lan sen kırınca nasıl aldın lan onları? <laughs> Pardon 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 pardon, yanlışlıkla vurdum. Arkadaşlar nasıl alıyor ben anlamadım. <laughs> Saplara bak. Hayır hayır tamam tamam. Daha işimiz var. Bir ton yol yürüyeceğiz ya. Şimdi biz koordinata baktık. Bu koordinat nereye gösteriyor? Bakayım. Eyvah, daha var daha var. 7006. La dur dur. Ya çevirme, bozacağım bozacağım. Vallahi bak, vallahi bozacaksın ya, dur. Bunu kır kır, nasıl kıracağım ben bunu? Tamam, teşekkür ederim. Gel bakalım, burada bir tane kale var. Bu ne la? Vallahi var ya çok enteresan ha. Bozulmaz ya diyor. Ya bozulursa kalırız vallahi burada. Arkadaşlar biz böyle bir yere geldik. Bayağı soğuk. Aha seslere bak. Bayağı değişik sesler geliyor. Anam balık kafa sakin ol. Burada belki ganimet falan vardır. Buz olmuş buralar hep. Dur bakalım. Bakalım bu nasıl ağaç yaprağı ya? Gri ağaç mı olur? Aa lan ödümü koparttı ya. Bu ne? Balık kafa şuna bak. Köylüye bak. Yemin ederim ödümü koparttı. Altında ne var bunun? Vallahi bilmiyorum ki. Bende hiçbir şey yok. Hiçbir şekilde kıramıyorum. Buranın içine bakacağım. Merhaba. Aha para var. Burada totemler falan var. Bunu kırsam ne olur? Arkadaşlar ben bunları kıramıyorum. Neyse. Hava boşluğu. Hava boşluğu. Aa, ölecektim vallahi. Ne şurada aşağı doğru inelim. Buraya sonra geliriz ya. Şimdi balon kafa kırdın ne? Tamam ver. Bu ne lan? Vallahi değişik. Bunları al. Aldım aldım. Gel gel. Tamam gel. Aa ileride köy var. Balon kafa buradan çıktığımızı görmesinler ha. Vallahi bunlar neymiş bilmiyorum ama baksanıza. Ledger Gargoyle mi? O nasıl bir şey ya? Sakın gösterme. Yok yok göstermeyeceğim. Bunlar ne? Yeniyor mu? Buzdan bir mantar ya. Buzdan mantar mı olur ya? Neyse bir gidelim bakalım bu köyde neler var. Bu ne? Burada bir şey var. Balık buradaki şey ne? Bakayım. Neyse taşmış. Önemli değil. Önemli değil. Aha. Vallahi köylü sakinleri var. Tamam şöyle yavaştan yavaştan gidelim. Lan ne yapıyorsun? Ne yaptın sen yine? Bir şeyler yaptı kesin bu vallahi. Aa! Ya dur dur, bozma tarlalarını. Bozma tarlalarını. Bozma bozma. Bozma, bırak bırak. Gel gel, çaktırmadan gidelim gel. Köyde. Aha venetlere bak. Venet geldi. Tamam koş koş koş. Görmesin bizi. Merhaba diye. Allah konuştu şimdi ya. Biz kaleye girmedik.
Allah Allah abi ya, Allah Allah, tipe bak.
<laughs> Vallahi balık dur be dur. İlk önce köyün muhtarı falan var mı ona bir bakalım da yok. Değerli bir şeyler varsa onları alalım. Aha balık bisiklet var. Çaktırmadan bak. Gördün mü, bisikletler var orada. Ne bu? Ya organik gübre. Al şunu. Bak bak bisikletler var. Gel gel alalım bir tane. Alalım alalım. Anam bir tane köylü var yanında. Elmas mı var ya? Dur bekle bekle bak aklıma bir plan geldi. Şimdi gel benimle. Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey yapabiliriz? Plan yapacağız. Ben diyeceğim ki işte of ya bayağı fazla elmas harcadık. Şimdi birazcık böyle inansın elması olduğumuza, tamam mı? Elmasımızın olduğuna. Sonrasında diyelim bir test sürüşü yapabiliriz. Sonra basacağız gideceğiz bu tarafa doğru. Tamam bak bu tarafa. Tamam hadi gel. Gel gel. Oo bisikletlere bak ya. Şş, genç adam. Bak bakalım buraya. Bizim elmasınız yok bize ver. Lan oğlum öyle değil öyle değil. Sus. Genç adam. O yakışıklı. Baksana bak bak hop.
Ne oldu abi, ne var ya, ne var ya, ne?
Bisikletlerin kiralık mı?
Evet evet, kiralık kiralık. Hepsini ben aldım Parayla. 21 jant, 21 vites. Abi amortisörler fena. Tekerler var ya yeni yeni kabak değil. Bir de çok ucuza bir avuç elmas blok.
Oha, peki ya biz çok paramız var da çok fazla para harcadık. Bunu alsak mı bilmiyorum ya. Dur bir bakayım, balon kafada bozuk varmış biliyorsun, biz bozuk taşımıyoruz. Bozuk para niyetine kullanıyoruz biz onları ya.
Vay abi harbiden mi? Şey yapsana ya. Az bir şey bahşiş falan versene ne olur ya.
Dur bakalım bir test sürüşü mü yapsak ya? Şşt, lan kel. Bak buna nasıl sesleneceğim. Şşt, balon kafa. Havuç var mı? Havucu boş ver. Şşt, ben sana geleceğim diyeceğim ki alalım mı diyeceğim. Yok ya dandike benziyor. Daha pahalısı var mı de, tamam mı? Nen var ya, geldim ya. Ha vallahi var ya. Şimdi şöyle diyelim. Ya balon kafa bunlar olur mu ya? Bir avuç elmas blokaymış. Vay güzelmiş. Güzel de yani ucuz gibime geldi he. Bir bak sen de.
Abicim güzel abicim ya. Bundan ucuz yok ya. Bir dakika sizden niye ucuz değil? Ha pahalı istiyorsunuz. Tamam iki avuç olsun.
Bence daha pahalı yap. Evet iki avuç olsa bir test sürüşü yapabilir miyiz?
Olur olur abi olur olur. Bir ama fazla uzağa gitmeyin ha. Tamam mı?
Tamam gitmeyiz. Balık hangisini seçiyorsun? Seç bakalım bir. Bir test sürüşü yap bakalım. Hepsi aynı, evet hepsi aynı. Sür bakalım. Sürebilecek mi? İlk önce pedal çevir. Hayır, geri geri değil.
Abi nereye gittin ya?
Eyvah. Neyse o sürer. Ben de bir şunu bir alayım bakayım neymiş. Vallahi güzel değil mi?
Güzel güzel gerçekten çok iyi. Yani parayı ne zaman vereceksiniz? Bak ben ha.
Tamam vereceğiz ya. Tamam ya, ileri çevireceğiz. Ben şöyle bir bakayım. Balon kafa bak şimdi şöyle gidiyoruz. Tamam mı? Dur lan oğlum önümden.
Abi edeceğim ya.
Tamam gel gel. Pardon. Gel balon kafa. Gel balon kafa, şöyle bir test sürüşü yapalım. Şöyle gidelim bakalım. Bakalım bayağı değişik. Vallahi iyi. Balon kafa bas. Bas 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 bas. Çabuk çabuk çabuk.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Tamam koş koş git çabuk sür. Sür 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 sür. Geliyor lan, geliyor geliyor. Geliyor vallahi geliyor.
Göreceksiniz siz. Vallahi vuracağım sizi.
Allah vuracak mı? Balon kafa çabuk sür, çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Allah peri var burada. Geliyor mu? Aa! Ateş etti. Vallahi ateş etti arkadaşlar. Ateş ediyor, ateş ediyor. Sür sür. Sür çabuk gel. Ne inatçıymış ya bu. Vallahi var ya. Dur bakalım. Hızlı da gitmiyor ki. Karda yavaş gidiyor ya. Allah. Vallahi hala ateş ediyor. Tamam izimizi kaybettirene kadar devam. Devam devam. Çabuk çabuk. Vallahi var ya ne bitmez olmuş ya. Balık abi bundan köye gideriz artık. Vallahi dikkat et, yeşil sular var burada. O hala atıyor. Bakayım. Geliyor. Dur bakalım birazcık dalga geçelim balon kafa. Nerede bu? İzimizi kaybetti galiba. Bakayım. Ne bileyim bilmiyorum ki. Bulamaz daha ya. Evet. Aha gördüm vallahi gördüm. Geliyor geliyor.
Göreceksiniz siz göreceksiniz. Vallahi şikayet edeceğim sizi.
Koş koş tamam. Gidelim gidelim. Sür balon kafa sür. Sür sür hadi gidelim. Vallahi yakalanacaktık az daha ya. Ok falan at. Nasıl bir velettir ya anlamadım ki. Dur bakalım. Aha değişik bir biyoma geldik vallahi. Aa hala atıyor şuna bak. Neyin atçıymış be. Bir iki tane bisiklet aldık, ödünç aldık. Şimdi balon kafa bunları karşıya geçirmeliyiz. Dur bakalım şuradan karşıya doğru gideriz. Tamam. Sür bakalım yakalamasın bizi vallahi. Hop karşıdayız. Anam Tamam aldım ben, gel. Gel gel gel, koş koş koş. Hala ateş ediyor, hala arkamızda ya. Oh, burası neresi? Başka bir köye geldik değil mi? Ah, yeşil su var, aman düşmeyelim. Tamam. Vallahi burası değişik bir köy. Neyse buraya hiç uğramayalım. Şöyle devam edelim. Ormanda izimizi kaybettirsek çok iyi olur. Bu ormanın arka tarafı bizim köy ya. Galiba. Yok şu taraftan mıydı? Buradandı galiba. Vallahi nasıl bir ormandayız bilmiyorum ama arkamızdaki çocuk peşimizi bıraktı ya. Dur bakalım. Şöyle dönelim. Anam yavaş gidelim. İnşallah köye varmışızdır. Buranın arka tarafı mıydı? Ne tarafıydı ya? Bakalım. Vallahi bu orman niye bu kadar çok şey? Balon çıkmaz sokak orası. Hemen şuradan dönelim. İnşallah yeşil su falan yoktur. Yavaş yavaş gidelim. İzimizi kaybettirdiğimize göre acelemiz yok. Yeşil su var. <gasps> Yeşil su değilmiş. Vallahi var ya, yeşil su zannettim. Zaten hiçbir şeyim yok ki, gitse de umurumuzda olmayacak. Hadi ya, gelmedik mi? Ya tamam geleceğiz geleceğiz. Le, dur gidiyoruz işte. Çıkmıyor bu. Lan bozuldu mu? Bak ya. Tamam buradan devam edelim bir. Şuradan yukarı doğru. Sonra bak daha bisikleti değilmiş bu anlaşılan. İyi ki de para vermemiş. Aa, kafam sıkıştı. Tamam şöyle gidiyoruz. Şöyle. Hadi çık. Birazcık daha git. Hadi. Tamam. Tamam. Evet bence bunu. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Dur bekle. Şunu ben bir alabilir miyim? Tamam. Neredeyiz ya? Ne bileyim neredeyiz. Ben de anlamadım ki. Bir gelemedik ya. Dur bakalım balon kafa. Buradan gidelim. Gel takip et. Gerek yok bisiklete daha. Uzun yolu kat ettik. Aha burada bir şey yok. Şuradan devam edelim. Sonra bu tarafa doğru gittiğimizde. Aha tamam burası. Tamam. Oh be. Vallahi var ya. Oh ya ben buldum ya. He he aynen. Senden hayır yok. Bak işte. Tamam gel. Gel bisikletle hava atalım. Hava atalım. Öncelikle benim evimin haline bak ya. Ana evlerin haline bak, ne kadar kötü olmuş. Aa dükkandan haline bak, ben dükkan. <gasps> Ben bu dükkanı temizlemem bu arada. Bir şey değil mi? Dari dari. Bunun kornası yok mu ya? Lan ne yapıyorsunuz lan? Dur bakalım bir dakika. Geldik biz geldik. Dur bakalım. Şimdi öncelikle bu dükkanın haline Kamil. Utanmıyor musun? Şşş, eyvah diyor, ne yaptın? Evet dükkana baktı. Şşş, Kamil iyi misin?
Şey. Oğlum nasıl oğlum lan? Lan nasıl oluyor oğlum? Nasıl lan siz ölmediniz mi?
Lan deli misin oğlum, ne ölmesi? Vallahi var ya bu devreleri yanmış Necmi abi. Öldü falan diyor ya.
Oğlum biz sizin cenazenize geldik. Ne oluyor?
Allah Allah ne cenazesi. Bir dakika ya. Şşş, Kamil iyi misin? Ben ölmedim. Yo biz ölmedik be.
Öldünüz oğlum öldünüz lan. Vallahi bak gelsenize gel gel göstereceğim size.
Ya Balon kafa bu iyicene kafayı yemiş ya. La benim gözlerim anam. Harbiden ölmüş müydüm? Lan daha canlı gösteriyor. Vallahi bilmiyorum ki. Şş, Necmi iyi misin?
Oğlum siz manyak mısınız bak? Deli misiniz lan siz? Oyun mu oynuyorsunuz vallahi yine? Vallahi var ya Süleyman çok fena yapacak size ha.
Zaten görüşeceğiz onunla da. Dur bakalım. Bizi Kamil'ini gösterecekmiş. Geliyoruz geliyoruz.
Oğlum gelsene lan hadi lan hadi.
He bu arada seninle konuşmamız gereken önemli konular var. Onunla konuşacağız. Merak etme. Gel gel Balon kafa buradan mı gidiyoruz lan? Bak bu bile doğru düzgün tarif edemiyor ya.